Şimdi bu dergahtan çıkıyoruz. Nasıl öpüyor şu an, gözlerine sürüyor falan. Bu çok yanlış ya. Bu çok... Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ne? Bunlar... Hani az önce çocuk kayboldu. İnsanlar başına üşüştü bebek. Şu an Hindistan'da Delhi'deyiz. Delhi'de Chandni Chowk denilen e, çok kalabalık ve buranın önemli bir noktası var. Burada bazı işte cami, tapınak, Sih tapınağı gibi birçok böyle tapınak önemli. O yüzden e, şu an buradayız ve devam ediyoruz.
Hindistan Ulusal Suç Kayıtları Bürosu iki bin on bir yılında ülkede her yıl elli bin çocuk kaybolduğunu açıkladı. Sadece başkent Yeni Delhi'de her gün on dört çocuk kayboluyor. Nüfusu bir nokta üç milyarı aşan ve bu nüfusun yaklaşık yüzde otuzu yoksulluk sınırının altında yaşayan Hindistan'da üç yüz bin çocuk dilencilik yapmaktadır. Biz Delhi'nin arka sokaklarını keşfederken yolda ağlayan bir çocuk gördük ve bu çocuğun kaybolduğunu düşündük. Herkes etrafa toplandı ve bir süre sonra herkes kavga etmeye başladı.
My God. Burada bir tane az önce çocuk kayboldu. Ağlıyor, kavga ediyor insanlar. Başına üşüştüler çocuğun. Çok korktu küçücük çocuk yani bebek. Sonradan bulundu, şimdi gidiyor. Sustu. Bakıyorum şu an, uzaktan izliyorum onu. Az önce kaybolan çocuk.
Bir tane berbere geldik şimdi. Rajan buna asla cesaret edemeyip yaptıramamıştı. Bakalım öncesi ve sonrası yaparız. İçerisi bayağı değişik. Ee, bir de böyle çok değişik masaj falan da yapıyorlar.
Kanka ben tıraş falan olmam ha.
Masaj. Masaj.
Masaj istiyor musun?
Masaj olabilir.
Şu an böyle bir berberdeyiz. <laughs> Hepsi bana bakıyor.
Merhaba.
Nasıl gidiyor? Ben de istiyorum.
Yok artık. Ben yapamam. Nasıl hissediyorsun? Tatlar da yedim.
Harika.
Harika.
हाँ ऐसे ही करो यार।
Furkan gıdıklanıyorum lan. Gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum. Wow. Aa, ben iptalim.
Şu an Jama Mescid'e doğru ilerliyoruz. Ee, burası tamamen Müslüman mahallelerinden oluşuyor. Buradan birkaç sokak lezzeti deneyebiliriz belki de.
Street food.
Evet. Ama çok et yiyorlar. Böyle sabah, akşam, öğlen hep böyle et yiyorlar. Burada genelde hep et satılıyor. Şu an bir dergah bulduk Delhi'de ve oraya giriyoruz. Burası böyle dergahın girişi. Şu an buraya biri daha geldi. Mesela şurada oturuyorlar. Hoca girdiğinde direkt ne oldu diye sordu ve onlar şu an anlatmaya başladılar.
ठीक है।
Cinleri görüyorum. Cin görüyorum sürekli.
देखो इनका लंबा काम है, इस तरह आसानी से कोई काम बनता नहीं है। पहले आप समझ लो ये सारी चीज़ें बेकार है। इसमें तो यह है कि पहले जांच करनी पड़ती है, हिसाब निकालना पड़ता है, फिर उसका इलाज बताते हैं, फिर वो इलाज करके देते हैं, तब वो काम करेंगे तो फ़ायदा होगा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बार बार आना जाना पड़ेगा तब होगा काम, एक दफ़ा में कुछ नहीं होता। तो एक ताबीज़ देते हैं, उसको बोतल में डाल कर रखे, उसका पानी पीते रहे। बोतल में डाल कर रख देंगे और उसका पानी पीते रहेंगे तो जो इनकी परेशानी वो अल्लाह ने चाहा ख़त्म हो जाएगी।
हम्म। ठीक है।
ताबीज़ है, इसको बोतल में डाल दो, तो एक बोतल में पानी भर के उसमें डाल दो और इसका पानी पीते रहो।
दिखाना।
Şimdi bunu senin için hazırladı.
जाओ ले जाओ। जिन को क्या बताएंगे, वो तो किसी पर भी कभी भी आ सकता है। ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई आदमी गलत काम करता है उसी पे आ जाए। ये किसी के ऊपर आशिक भी हो जाते हैं, कोई इनको अच्छा लगता है उसके ऊपर आ जाते हैं, उसके साथ रहना शुरू कर देते हैं। ये तो एक मकसद है, हमको ये चीज़ें नज़र नहीं आती। जिन्नात जो है पर ऊपर वाले ने दो ही चीज़ें पैदा की है, इंस और जिन्स। इंस कहते हैं इंसान को, जिन कहते हैं जिन्नात को। ये भी अल्लाह की मखलूक है और हम भी हैं। उसमें यह है कि जिस तरह अच्छे और बुरे इंसानों के अंदर आदमी होते हैं, इसी तरह जिन्नातों के अंदर होते हैं। तो अच्छे लोग कभी किसी को परेशान नहीं करते और जो बुरे लोग होते हैं वो परेशान करते हैं। जैसे दुनिया में आप देख लो, इंसानों में देख लो, अच्छे लोग परेशान करते हैं, जो गुंडे लोग होते हैं वो परेशान करते हैं, जो नेक लोग होते हैं परेशान नहीं करते। तो इनके आने का कुछ नहीं होता कि कभी भी और किसी पर भी आ सकते हैं। सीधे हाथ में बांध दें, कपड़े में ठीक है, इसको कोई सा भी ले लो, कपड़े में ठीक है, सीधे हाथ में बांध।
Burası birinin kabri şu an. Who is he?
This is cover no.
Ve dergahın böyle duvarlarından görebiliyoruz dışarısını. Jama Mescid hemen burada. Bu e, muhtemelen önemli bir dergah. Ve e, böyle gül suları falan kokuyor. Güzel. Bakar mısınız ağaçlarına neler yazmışlar? O arkadaşlar bakın buralara hep böyle yazılar yazmışlar. Kendi hayatlarıyla ilgili işte e, bu ağaç şu an böyle kutsal bir ağaç Müslümanlar için. Buralara böyle yazılar yazıp işte e, medet umuyorlar şu an buradaki dergahtan ama bu çok yanlış değil mi? Yani Allah'ımız varken e, bunlara tabii ki önem göstermeliyiz ama Allah'ımız varken bakın mesela nasıl öpüyor şu an, gözlerine sürüyor falan. Bu çok yanlış ya. Bu çok yanlış yani. Buradaki Müslümanlar gerçekten e, yanlış düşünüyorlar, yanlış hissediyorlar. Bizim dinimiz bence böyle değil. Mesela gül suları döküyor üzerine. Şurada da hemen böyle bir bağış kutusu var. Bu da <laughs> çok ilginç. Hatta şurada da bağış kutuları var. Bu ne?
Tapıyor.
Hristiyanlar gibi.
Hı, konuşuyor oradakiyle. Anlatıyor. Hikayesini anlatıyor büyük ihtimalle. Burada da dergaha girmeden önce böyle çiçekler var.
Eğer Müslümanlığı biraz biliyorsan buranın Müslüman bir yer olmadığını garanti verebilirim.
Evet. Şimdi bu dergahtan çıkıyoruz.
Hasta olduğunu söyleyen sana gelince veya on seans gel, bunu çıkartacağım diyen.
Müslümanların olduğu yerde ne olur? Et. <laughs> O yüzden burası full böyle et satılan bir yer. Bunlar tavuk. Ee, burada da var.
Cameraman focus हो रहा है।
Bunlar kebap.
ये क्या चीज है? दोनों चिकन है।
दोनों चिकन है। ये फिश है, fish. Cameraman focus हो रहा है। ये फिश है, फिश मच्छी।
Abi yağa bakın ya. Kapkara.
ये ये
Çok kötü. Biz şimdi yaptığı şunlardan deniyoruz. Deneyeceğiz yani. Kuzu etindenmiş bu kebap. Bakalım nasıl. Oh, şovunu da yap. Dök tereyağını. Tamam. Bas. What is this? Okay. Rumali roti.
ये खाली होने लगे, यहाँ बैठ जाते हैं।
Bizim ortama bakın. Nereye? Gayet hijyenik olan salatalar, soslar. Bu ne? Burada da bir şey var.
Evet, hijyen.
Hemen burasını temizliyor şimdi bizim için. Sağ olsun, var olsun. Ben böyle oturayım mı?
ये देख रहे हैं गाइस,
ये चटनी होता है।
हमारे रईसुद्दीन दुकान में फोकस हो रहा है। फोकस हो रहा है। ये
Evet, yemeklerimiz geldi.
ये बटर है सारा।
भाई बटर है, butter.
Oh, this is go butter.
Full tereyağı koymuş.
Kaç gün sonra ilk defa et yiyeceğiz.
Evet. Kuzu eti yiyoruz. <laughs> Evet.
Bu kuzu eti mi be?
Evet. Hadi.
Hadi bismillah.
Hadi kanka.
Soğan da yerim ben. El yıkama yeri falan yok ya, limonla böyle ellerimi ovaladım artık. O da bir asidik.
Evet dostlar.
O da bir iş.
Burası Müslüman mahallesinde bulunan bir kebapçı. İlginç bir kebap yapmışlar. Tadına bakacağız.
Ben şöyle bir bütün alacağım. I will take full.
Butter.
Üstüne de böyle tereyağını döküyorum.
Abi ne işi var bunun içinde zerdeçalın ya? Ama güzel biliyor musun?
Güzel mi?
Vallahi güzel. Bu sos mu?
Hangi? Evet.
Evet evet.
Bir tane daha yapsın.
Ha. You want more?
Aha.
Ben şöyle soğan da koyarım. Çünkü Hindistan soğanlarını çok seviyorum.
Güzel, gayet güzel.
Tam bir böyle bir Adana dürüm yaptım şu an. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi.
Çok güzel, çok.
Çok güzel. Bir tane daha geliyor. Şu an ikinci tabağı yiyeceğiz.
Acı katıyorum.
Bence üçü, üçü bile zorlayabiliriz yani.
Yok ya, başka şeyler de yiyelim.
Okey. Ama ben et istiyorum. Burada tavuklar ölmeyi bekliyor. Burada da böyle yapıyorlar. Abi şurası çok berbat ya. Şurası var ya. Ay, oy, oy. Bunlar ne ya? Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ne? Bunlar böyle satılır mı ya? Burası dediğim gibi bir Müslüman mahallesi. Hemen şu tarafımız bir cami, Jama Mescid var burada. Bunlar böyle mi satılır ya? Çok kötü yani, çok kötü.
Temizlik imandan gelir sözü ne yazık ki doğru kullanılmıyor buradaki Müslümanlar tarafından. Hindistan'daki Müslümanlar da pis. Baktığınızda bu bir kültür aslında, dinle pek bir alakası yok. Bugün bir milyar yüz doksan beş milyon nüfus içinde Hindistan'da yüz yetmiş milyon Müslüman yaşamaktadır. Neredeyse sekiz yüz yıldan fazla bölgeyi yönetmiş olan Müslümanlar ne yazık ki tam olarak bir Hindistan kültüründe ve bu şekilde yaşıyorlar.
Arkadaşlar Müslüman mahallesinde kebap yedikten sonra şimdi de şerbet içiyoruz. Burada muham-, muhabbetin şerbeti denilen bir şerbetçi var. Büyük ihtimalle bunlar karpuzdan ve gülden oluşan bir şerbet gibi görünüyor.
Rahul Gandhi also came here.
Ha.
Evet, şimdi bir şerbetçideyiz arkadaşlar.
Arvind Kejriwal also came.
Şurada Rahul Gandhi var.
Güzel, temiz bir yere benziyor.
O da gelmiş daha önce.
Bakalım tadına nasıl.
Rajan'la Ece de geldi.
Rajan da Ece geldi, evet.
Deniyoruz şimdi. Deneyeceğiz yani.
आइए आइए, मोहब्बत का शरबत आइए, मोहब्बत का। ये मोहब्बत बढ़ेगी, मोहब्बत।
It's from watermelon.
मोहब्बत बढ़ेगी।
Karpuz şerbetiymiş bu.
Karpuz şerbeti sütle yapılıyor galiba.
Süt, ee, evet süt.
मोहब्बत का शरबत आइए, मोहब्बत का।
Şurada bakın. Regular, small, medium, large e, gibi böyle bir litrede alabileceğimiz bir e, şey var. I want small. Ben küçük içeceğim. Tadına bakacağım. Beğenirsem büyük de içerim. If I will like, I can take it.
You will like, but barf barf I want.
Evet. Ya bir de şey, hani bunu böyle içiyoruz, beğeniyoruz falan da sonrası kötü oluyor. İshal, kusma ve mide bulantısıyla birlikte. Şu large bardağı bayağı büyük.
नीचे रख ली।
İçinde gül, gül şurubu da var.
Şimdi Rajan'la benimki. Ha, Rose also here. Biz küçük söyledik. Thank you. Şöyle. Şimdi içeri girelim ve tadına bakalım, çok merak ediyorum. Şu an oturduğumuz kafeye baksanıza ya. Masa falan yok. Böyle minik minik tabureler koymuşlar. Wow. Burada da böyle gelenler falan var. İşte kimler gelmiş.
Nasıl kanka? Güzel.
Beğendiniz mi?
Ben çok beğendim.
You like it?
Çok güzel.
Gerçek.
But in summers it will be very best.
Yazın güzel olacak bir içecek ha.
Çok güzel.
Şimdi, şimdi ben deniyorum. Hmm, güzel.
Hmm,
Çok gül tadı geliyor ya, ben o gül tadını çok sevmiyorum. Rose is too much for me. Tam Hindistan işi yani. Tam bir Hint.
Bu benim annem.
Şerbet içmeseydik buradan içerdim.
From Dubai.
Dubai, okay.
Dubai. Dubai Sheikh. कहाँ से हो?
We are from Turkey. Mangal yapsana, mangal yapsana, mangal. Hindistan cevizi suyu içiyoruz tekrar. Hem sağlıklı hem de kapalı. Zehirlenebileceğiniz hiçbir şey yok yani. Ya da midenizi bozacağınız. Ayrıca gerçekten çok sağlıklı Hindistan cevizi. Hem şerbet içtik hem bunu içtik ama ben vazgeçemiyorum bundan. Müslüman mahallelerini gezmeye devam ediyoruz. Hemen şurada bir cami var. Balıklar nasıl gidiyor bakın. Adam balıkları nasıl taşıyor tepside. Wow. Çocuklar da okuldan çıkmış galiba. Bir sürü böyle okullu çocuk. Sırtlarında çantalar.
Kanta, today you are making me roam around.
Şuraya bakın.
I cannot come reach
Şurada bir kadayıfçı var. Böyle tel kadayıflar satıyor. Tatlılarda bunu çok kullanıyorlar. Aynı bizim gibi. Ama bu Müslüman mahallesi gerçekten çok berbat ötesi bir yer. Yani e, Müslümanın yeri böyle olmamalı. Aynı. Yani bu kesinlikle kültürden geliyor arkadaşlar. Bunların hepsi Hintli. Sonuçta Hindu, Müslüman, Sih dememeliyiz. Bunların hepsi bu topraklardaki insanlar Hint ve Hindistan kültüründe e, temizlik anlayışı bu kadar. Yani her yeri kirletiyorlar.
Oh, that love to try.
Lelo. Müslüman mahallelerinde gezmeye devam ediyoruz ve burada değişik sokak lezzetlerine bakıyoruz. Burada böyle kızartmalar var. Aa, burada rumali roti yapıyorlar. Burada açıyor ve burada pişiriyor. Sonra buraya. Burada da tavuklar bekliyor. Burası bir kasap muhtemelen. Wow. Wow. Ortam böyle. Oh, kaynamış sütten. Aa, çay çok siyah. Huh? Why is it like this?
Was it was only patti I
Kaymağından da koydu. Mis.
Sanki böyle inek sütü falan değil. Keçi sütü gibi.
Gerçek.
Bir tuvalete gitsek ne iyi olur var ya.
Burası steril olmayan bir yeraltı. Şu an böyle yer altında yani birisinin bacağı kırık ve bir adam pis kirin pasın içinde bir adamın ayağını şu an tedavi ediyor. Burası bir tavuk dükkanı. Böyle şişlere dizmiş tavukları. Buradan yemeyiz ya. Bu kadar da değil.
Müslüman mahallelerinde tüm günümüzü geçirdik. Siz bu video ile ilgili ne düşünürsünüz bilmem ama benim tecrübelerim ve bakış açım çok farklıydı. Sizler için Hindistan'daki videolarıma devam ediyorum ve beğenmenizi, abone olmanızı ve yorum yapmanızı çok istiyorum.